Bugünkü tarifim tavada tavuk kanadı nasıl pişirilir? İlk öncelikle derin bir kabın içerisine bir kilo tavuk kanadını ilave ediyorum. Tavuk kanadını yıkayıp süzdükten sonra içerisine hazırlamış olduğum malzemeleri ilave edeceğim. bir tatlı kaşığı pul biber, bir çay kaşığı kekik, bir tatlı kaşığı tuz. Tamam anneciğim. bir diş sarımsak, bir tatlı kaşığı salça. Son olarak üzerine bir çay bardağına yakın zeytinyağı ilave ediyorum. Bütün malzemeleri iyice karıştıralım. Oldukça basit ve lezzetli bir tarif sizlerle paylaşmak istiyorum. Herkes çok rahat bir şekilde evinde hazırlayabilir. Malzemeyi karıştırdıktan sonra hemen tavanın içerisine alıyorum. Mümkünse tavuklar üst üste gelmesin. Hepsini yan yana dizelim. Bu şekilde hazırladıktan sonra ocağa geçelim. Tavuğu ocağa aldıktan sonra kapağını kapatalım. Ocağın altını kısıp pişirmeye devam edelim. Kapağını açtım. Yaklaşık olarak on beş dakika pişirdikten sonra çevirmeye başlıyorum. Tavukları çevirdikten sonra üzerini kapatıp on dakikada kısık ateşte pişmesini sağlayalım. Tavuklar piştikten sonra servise alıyorum. Tavuklar lokum gibi pişti, nar gibi kızardı. İnanın ki lezzetine de bayılacaksınız. Bundan sonra tavuk kanadını hep bu şekilde pişireceğinizden eminim. Tavukları tabağa aldıktan sonra yanına da bir miktar domates diliyorum. Az bir miktarda maydanoz koyuyorum. Sizler de tavuk kanadını bu şekilde yapıp hem misafirlerinize hem çocuklarınıza inanılmaz bir lezzet hazırlayabilirsiniz. Yemeğimiz hazır. Gördüğünüz gibi inanılmaz güzel görünüyor. Mutlaka bu tarifi sizler de denemelisiniz. Şöyle yakından da göstermek istiyorum. Hem lokum gibi pişti hem de çok lezzetli oldu. Gördüğünüz gibi çok güzel de dağılıyor. Tarifimi denedikten sonra mutlaka yorumlarınızı bekliyorum. Kanalıma abone olmayı, yorum bırakmayı unutmayın. Başka tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.